Hmm. Evet, işte Kawai'nin beyaz kelebek, yani beyaz renkli konser piyanosu. Kawai'nin de konser piyanosu var burada. O da yaklaşık yüz elli iki yüz bin T L falan. Evet, burada da akustik duvar piyanoları var. Çok güzel. Harika. Akustik piyano alırsam buradan alırım belki. İleride. Taşınabilir piyano. Bu piyanolar kapaksız oluyor. Şurada L E D ekran var. L E D ekranlı. Sanırım bu da Kozmos.